Merhaba öncelikle.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Bilal Doğru. Doğma büyüme Ünyeliyim.
Size şimdi bir soru soracağız. Ordu'nun milletvekili adaylarını nasıl buluyorsunuz? Liste sizin için nasıl yani?
Eski tas eski hamam buluyorum. Isıtıp ısıtıp sürekli önümüze konduğu için de onaylamıyorum.
Peki İdris Naim Şahin hakkında ne düşünüyorsunuz?
Berkay Torunoğlu'nu çok beğeniyorum.
Peki AK Parti'de birinci sırada Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer ilk sırada. Peki bir Milli Eğitim Bakanı'nın milletvekili adayı olarak sunulması nasıl sizce?
Eğitimcilerin olması, bürokratların olması güzel bir şey ama bunlar yapılırken bir temayül yoklaması yapılıp yapılmadığı çok önemli. Demokratik bir şekilde sıralama oldu mu olmadı mı çok önemli. Yoksa Ankara'dan tek sesle böyle adayların olması bizi rencide ediyor. Artı ben bu adayların sıralamasında Ünye'nin nerede olduğuna çok iyi bakıyorum. Ve 2-3 senedir Ünye hiçbir yerde yok. O yüzden onaylamıyorum.
Evet. Peki CHP hakkında ne düşünüyorsunuz? CHP'nin listesinde en başta Seyit Torun var.
Seyit Torun bu partide yıllarca emek vermiş biri. Merkezde de bir ağırlığı olan biri.
Hı hı.
Ona çok diyecek bir lafım yok ama diğer adayları daha dikkatli seçilebilirdi. Halkın istediği karşılığı olan, halkta karşılığı olan adaylar seçilebilirdi. Ya bir de seçilsinler artık, bir de başka bir parti görmek istiyorum. O partiyi bu parti değil. AK Parti'den başka bir parti görmek istiyorum. Ülke batacakmış, ülkenin batmasını seyretmek istiyorum. Bu kadar.
Fahri Yılmaz, o doğma büyüme Ünyeliyim. Emekli bir memurum.
Ordu milletvekili listelerini nasıl buluyorsunuz?
Şimdi bütün partilerin aday listelerine baktık. İdris var, Bey var ondan sonra fakat Ünyelidir.
Hı hı.
Geçmişte İçişleri Bakanlığı da yapmıştır. Faydası da olmuştur Ünye'ye. Yalnız biraz temayül yoklamalarında pek dikkat edilmedi gibime geliyor. Gençlere biraz da önem verilseydi daha iyiydi. Başarılar diliyorum onlara.
Peki İdris Naim Şahin İYİ Parti'ye kazandırır mı?
Mutlaka bir ağırlığı olacaktır. Çünkü Ünye'de iyi kötü bir yatırımları olmuştur. Yardımları olmuştur. Ama ne derecede ülke genelinde faydası olur onu bilemeyeceğim.
Peki Mahmut Özer hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sanırım Tokatlıydı değil mi?
Evet, Tokatlı, Ordulu değil.
Yani bizi tokatlamaya geldiyse ben hoşlanmadım. Hiç hoşlanmadım. Hoş değildi. Ordu'nun kendi evlatları da vardı. Kendi çocukları, yetişmiş insanları da vardı. Onları da göz önüne almaları lazımdı.
Ben Balcı Mustafa Altun, Ünye Çatak köyündenim.
Evet.
İşte 1946 doğumluyum. İşte anam yok, babam yok, anladın mı? Böyle.
<laughs> Tamam. Amca, bu milletvekili listelerini nasıl buluyorsun? Mesela İdris Naim Şahin İYİ Parti'ye geldi.
Şimdi ben listelerde kimler var, kimler yok, onları da bilmiyorum yani de. Biz seçmenler nasıl bir insanlar biliyoruz mu?
Sen neye göre oy vereceksin?
Mesela diyelim ki karşıdaki lidere bakarak Bordaki Ahmet mi, Mehmet mi onu bilmiyoruz.
Tipinden mi anlayacaksın şimdi?
Yanına gitsem de bizi kapıya almazlar zaten. Hiçbirisi de yazı da bırak. Hiçbirisi de bizi şöyle bir imtihandan al geçmeyince görüşe almazlar.
Ama esnafları geziyor milletvekili adayları.
Esnafları gezebilir ama esnafları gezmeyle bitmiyor bu iş. Hadi hoş geldin, sefa geldin, güle güle. İşte biz oyu karşıdaki lidere göre veriyoruz. İdris Naim Şahin'i tanıyor muyum? Ben kendisini tanımam ama İçişleri Bakanlığı yaptı bir fiil. O tarihte ismini duyuyorduk. Abisi var, Osman Şahin, Samsun müftüsüydi. Bu Samsun müftülüğünden emekli oldu. Abisini tanıyorum. Beraber Kur'an kursunda okuduk.
Sever miydin abisini?
O benim hem hocam hem de talebe arkadaşım.
Evet.
Ama onlar okudular, adam oldular. Biz olamadık, başka mesele. İdris Naim Şahin İçişleri Bakanlığı yapmış bir adam. Bu konuda tecrübeli bir adam. Anarşistleri destekleyen bir liderin yanına gitmesini ben hoş karşılamadım. Yani bu sebepten dolayı da halktan tepki alacağını sanıyorum yani. Çünkü o anarşistlerle boğuşan bir adamıydı. Bunu çok iyi bilen bir adamıydı. Ben onun oraya geldiğini de sizden duyuyorum şimdi. İdris Naim Şahin'in geldiğini sizden duyuyorum. Akkuş'ta Ünye Cezaevi Müdürü'nü öldüren PKK'lıları iyi biliyor. Akkuş'ta dört yol ağzında öldürülen başçavuşu da biliyor. Hemen kulağımızın dibine kadar geldi. Ben İlküvez'e yaylaya giderim. İlküvez'in yukarısında Dağlı Ağaç denilen bir yerler var. Oradan yalnız geçemezdin. Gece jandarmalar oraya takviye atıyordu. Bunları İdris Naim çok iyi bilen bir adam. Severim ama oraya gelmesi de yanlış etti. Kendine yazık etti.
Peki İYİ Parti'ye kazandırır mı İdris Naim?
Hayır efendim, batırır. İYİ Parti çünkü işi bilen bir adam olarak buraya geldiği için halk ondan uzaklaşır. Bir de şu bizim, bak bir de şu bizim Ordu'nun Büyükşehir Belediyesi olmasını İdris Şahin yapmıştır.
Bu halkın içine boğazına kötü bir halka geçirmiştir. Biz Büyükşehir Belediyesi'nin ızdıraplarını çekebilecek durumda değilik yani. Belki büyük bir hizmet yapıyorum zannettiydi ama Ordu halkına kötü yaptı yani.
Ben Tayyip diyorum. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Şimdi AK Parti'nin birinci sırasına Mahmut Özer geldi. Milli Eğitim Bakanı aday. AK Parti'de birinci sırada milletvekili adayı oldu. Mahmut Özer'i tanıyor musunuz? Tokatlı.
Ben Mahmut ne Özer tanıyorum ne bir şey tanıyorum ama ben Tayyip'ten başka tanımıyorum. Bir Allah bir Tayyip. Önce Allah sonra Tayyip. Ben başka bilmem. Çünkü öbürleri gelirse kızım biz biterük, biterük, biter.
Biz oy veririz, Mahmut kazanır ama biz Mahmut'u tanımayız.
Pazardan iki domatesine bir biber bile alamak. Yemin olsun alabilirsek. Ben Tayyip, dürüst, dindar, Müslüman. Yani hep Müslümanız elhamdülillah ama.
Çünkü Tayyip kesin ağzı açtı çünkü.
Evet, Tayyip olmasa niye? Dul kadınlara para, bakımlara para, hastalara para, engellilere para, una para, buna para. Tayyip ne yapsın bu adam, ne yapsın da?
Adamın danası doğar para.
Adam ne yapsın da bu adam?
Evde delisi olur para.
Veriyor da adam veriyor, Allah 65'lik maaşı veriyor.
Hastası olur para.
Unu veriyor, bunu veriyor, yaşlılık parası veriyor.
Danıya para, deliye para. Daha ne olsun ya?
Teşekkür ederim.
Aynen, aynen.
Size de soralım.
Ben anam, ben anam.
Size soralım. Ne düşünüyorsunuz?
Ben Tayyip diyeyim, ben Tayyip'ten başka bir şey demiyorum.
Ben Hoca Çağrı'ya ne dediğim bakacağım.
İdris Naim Şen tanıyor musunuz?
Siz devam edin.
Evet, tanıyorum.
İYİ Parti milletvekili adayı oldu.
Evet, tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz? Hani İYİ Parti'de milletvekili adayı olması hakkında.
Vallahi. Hiç iyi düşünmüyorum. Çünkü oraya gitmeyecekti o. Bağımsızdan koysaydı canımız başımızın yeri vardı. Ama oraya gitmeyecekti. Ben başka bir şey demiyorum. Ezan okuyor. Önce Allah'a sonra Tayyip'e, Allah bizi.
Teşekkür ederim. Buralı mısınız?
Ünyeliyim, evet Ünyeliyim.
Evet.
Yani sonuçta böyle bir insanın başımıza milletvekili gelmesine gayet de gurur duyuyorum.
Mahmut Özer hakkında.
Mahmut Özer hakkında gelmesini isterim yani.
Tanıyor musunuz kendisini?
Televizyondan tanıyorum yani, TV'den falan izlediğim var. Gayet de güzel yani, iyi bir insan yani. Sonuçta bir zararını görmedik. İnşallah bizim için hayır olur.
Çok eleştirildi. Hani Mahmut Özer aslen Tokatlı ama neden Ordu'dan aday oldu?
Neresinin olduğu önemi yok. Bizim için insanlık önemlidir. Yani yaptığı işler önemlidir.
Hı hı.
İnsanlara karşı saygı ve sevgisi önemlidir. Biz onu
Sizce Mahmut Özer AK Parti'ye kazandırır mı?
kazandırır. Yani bence yani gelsin yani. Kesinlikle yani ben onun altında hiçbir zaman desteklerim yani son bir insan vatandaş olarak da.
AK Parti'de birinci sırada Mahmut Özer var. Milli Eğitim Bakanı'ydı biliyorsunuz kendisi. Mahmut Özer aslen Tokatlı. Ne düşünüyorsunuz birinci sırada olmasıyla alakalı?
Bence en güzel verilen bir karar.
Peki Seyit Torun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Seyit Torun'u tanıyor musunuz? CHP'de birinci sırada.
Tanıyorum. Ben de 30 yıldır bu siyaseti iyi takip eden insanlardan birisiyim ama ben sorduğu soruyu da hiç benim için takdir görmüyor.
Hı hı. Ya anlamı. Evet.
Benim için görmüyor çünkü ben 30 yıldır yani böyle <clears throat> ülkücü genelinden gelen insanlardan bir tanesiyim.
Hı hı. Peki Naci Şantürk.
Onun için benim milletim, bayrağım, vatanım, benim için bunlar.
Naci Şantürk MHP'den birinci sırada.
Kendisini tanımıyorum işin açıkçası.
Hı hı. Erol Bayram'ı tanırsınız ama o da ikinci sırada.
Vallahi onları tanımıyorum.
Ünyeli Erol Bayram.
Niye tanımıyorum?
Peki İdris Naim Şahin'i tanıyor musunuz?
Çok eskiden tanıyorum.
İYİ Parti'de aday.
Evini de biliyorum, yerini yurdunu da biliyorum. Az önce de oralardaydım zaten ama kendisini inan sevmiyorum.
Hı hı. İYİ Parti'ye gitmesiyle alakalı sevmiyorsunuz.
Sevmiyorum. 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 İnsanın ne olursa olsun inan bir hedefi vardır. Hedef şaşırtan mermi insana zarar verir. Hedefini şaşırmayacaksın. İnsanın ne olursa olsun ya bir hedefin vardır. Gittiğin bir yol vardır. Doğru yoldur. Eğer burası doğru yol değilse o yoldan yürümeyeceksin. Gitmeyeceksin. Baştan gitmeyeceksin. Bir bak. Benim çocukluğum 38 senem 40 senem İstanbul'da geçmiş. Ve 40 sene sonra da İstanbul'dan buraya geldim. Memleketime geldim. Yaşım 55. Niye? Benim memleketim. Ama hiçbir siyaset beni bu zamana kadar bildiğim yoldan çevirmedi. Niye? İnsanın kendi açısından baktığı zaman yani orayı değiştirme şansı yok. Çünkü bizim bu vatandan başka gidecek bir vatanımız yok. Bir ülkemiz yok. Önce ne olursan ol, ekmeği, aşı her tarafta bulursun ama vatanını bulamazsın. Vatan yok. Ve dünyanın en güzel vatanı da Türkiye'dir. Türkiye Cumhuriyeti'dir. En güçlü devlet de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani ama ben bakıyorum şimdi herkes siyaset yapabilir ya, herkesin siyasetine de gerçekten saygı duyuyorum. Hiç kimseye de bu zamana kadar, bu yaşıma kadar hakaret edici, kırıcı, onur incitici herhangi bir söz söylemedim. Herkesin görüşü farklıdır. Herkes beyazı sevecek diye bir kural yoktur. Herkes siyahı sevecek diye de bir kural yoktur.
Neler çektik kızım biz.
Bunu eğer bu millet bu kadar yani safsa da bunu görmüyorsa ha bak dursun.
Yaşım 81, çarık giydim ayağıma. Malları AK Parti'nin gününde malları ormanlara bağladık. Ağızlarını bağladık bağırmasın. Bu günleri gördük. Allah var etsin.
Bu hükümeti. Ben o kadar.
Allah göstermesin, eğer bu hükümet yıkılırsa Türkiye batar.
Mahmut Özer'i tanıyor musunuz? AK Parti'den birinci sırada aday.
Tamam.
Evet, tanıyoruz.
Tamam, ona oy veririm.
Tanıyoruz.
Seve seve veririm.
Tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Nasıl bilirsiniz Mahmut Özer'i? Milli Eğitim Bakanı.
Biz partili bırakalım, parti mevzuatını bir kenara bırakalım.
Hı hı.
Benim gördüğüm kadarıyla iyi bir insan.
İyi yani.
Evet, aslen Tokatlı olduğunu biliyor musunuz?
Efendim?
Aslen Tokatlı olduğunu biliyor musunuz?
Onu bilmiyoruz.
Evet, yani aslında halkın tepkisi şu, hani Ordu'dan milletvekili adayı olan Ordulu olsun, neden Tokatlı?
Ya şimdi hükümet onu ona öyle uygun görmüşler.
Şöyle, biz şimdi kim reva gördüyse,
Uygun görmüşler, koymuşlar.
o vatandaş iyi bir insansa, memleket için çalışacaksa biz onun her zaman yanındayız.
Hı hı.
Sen dağda PKK'nın emriyle iş yapacaksın.
Ama bizim son sözümüz şudur yani. Bizim için, Türkiye için yarayışlı kişi kimse o gelsin diyoruz.
İyi Parti, İyi Parti'ye kaybet. Ne diyor biliyor musun?
Parti gütmemek şartıyla. Ama gördüğümüz bir şey şunu görüyoruz. Şu anda iyi geçiniyoruz, bitti.
Teşekkür ederim. Size de soralım.
Sıkıntı yok yani.
Ben de aynı görüşteyim.
Peki İdris Naim Şahin'i tanıyor musunuz?
İdris Naim Şahin'le ben ondan bir fayda olmaz bu ünye.
Bunlar
Bir fayda olmaz.
İYİ Parti'ye geçti İdris Naim Şahin.
Geçtiğini biliyorum. İYİ Parti'ye.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya nasıl derler? Bir PKK'nın yanında olan adamlarla bizim işimiz olmaz.
olmaz.
Evet, masadan kalktı, PKK masaya getirdi. Bizim onlarla işimiz olmaz. Bu görünüyor. Bunu hani çok böyle irdelemeye gerek yok ya. Görünüyor.
Teşekkürler. Siz Naci Şentürk'ü tanıyor musunuz?
Kimi?
Naci Şentürk, o da MHP'den aday birinci sırada.
EB'den aday.
MHP'den.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi hep bu koyulan adayları birisi beğenir, birisi beğenmez, öteki beğenir, birisi bunun milletin hepsinin şeyini, fikrini alıp da ona göre burada iş olmaz.
O İdris Şahin diye mi diyen bu işe bağlayan?
Hükümet kimi layık gördüyse biz onun tarafına gideriz.
İdris Şahin diye miydi orada bir şey yapan?
Evet.
Abi ya.
Öyle biz.
Biz şimdi buraya bir şey alamıyoruz biliyor musun? Oradan. Niye alamıyorsun diye İdris Şahin şey bağladı. Bir de gelmiş o işte. Ne oy? Bizden oy beklemez.
Teşekkür ederiz.
Güle güle.
İdris Naim Şahin'i tanıyor musunuz?
Ben tanıyorum. Ben tanıyorum, hiçbir şey yapmadı tek kere. Gelsin, ondan ona cevabım var.
İYİ Parti'ye geçti. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onu bilmem ben. O nereye geçerse geçsin. Bir şey yapmadı.
Neyi soruyorsun sen şimdi? Söyle bakayım.
Teşekkür ederiz. Şimdi İdris Naim Şahin'i tanıyor musunuz?
Komşum ya Yeşilkent'te.
İYİ Parti'de aday oldu birinci sırada. Biliyor musunuz?
İYİ Parti'ye oy yok. İdris Naim Şahin'e oy var.
İYİ Parti'ye geçti ama İdris Naim
Yok.
Tamam, ona verecek onu.
Şahin.
İdris Naim Şahin'e oy var. İYİ Parti'ye oy yok.
İyi Parti'den anlıyor musun?
Ben AK Partiliyim.
O da İyi Parti'den ya.
O da İYİ Parti'den ama
İdris Naim Şahin İyi Parti'den birinci sıra milletvekili adayı.
Ben anlıyorum işte İdris Naim Şahin'e diyorum.
Ha.
Oy vereceğiz diyorum ben de. AK Partiliyim ama he?
nasıl bilirsiniz İdris Naim Şahin? Nasıl bilirsiniz?
İyi bir insan. Ya nasıl vereceğim ben otobüsçüyüm, bunu arabamda ben talebeyken götürdüm aşağı yukarı.
Beni görünce kaptan diye ayağa kalkar. Ben onu ayağa kalkıyorum tabii ki. O ayrı mesele.
Ünye'ye hizmet verebileceğini düşündüğünüz kişi İdris Naim Şahin mi?
Tabii. Tabii.
Diğer milletvekili adaylarını tanıyor musunuz?
Tabii. Ya hep yabancı geldi orduya gidi.
AK Parti'den
Ya iyi bir adamımız yok.
Ya Niksarlı mı Tokatlı mı ne geldi birinci sıra şey Milli Eğitim Bakanı geldi abi mi?
Milli Eğitim Bakanı Tokatlı Mahmut Özer.
Milli Eğitim Bakanı Tokatlı, Tokatlı, buralı değil ki.
Evet.
Şimdi bak part şeyde
Sen şunu desene ya. Niksar'ın adamı Ünye'den niye Ordu'dan niye milletvekili oldu? Ordu'da adam yok mu milletvekili olmaya?
milletvekili Ordu'da birinci sırada Naim gelecek.
Öyle de.
Naim gelecek. İyi Parti'den olsun, sorun değil. Millet İdris Naim Şahin'e oy verecek şahsına. Ama İyi Parti'ye gitmiş olacağız biz de o zaman, o ayrı dava.
Size de soralım.
He, öyle.
Yani siz diyorsunuz ki Cumhurbaşkanı oyum Recep Tayyip Erdoğan ama milletvekili İdris Naim Şahin.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a verilir.
Ya onun her şeyi sandık belirler yani. Şu anda kimsenin sen onu diyor onu diyor ama yani bunu sandık belirler.
Şimdi milletvekili İdris Naim Şahin, bak Başkan Erdoğan.
İdris Naim Şahin tabii ki bizim memleketimizin adamı. Yani gidip de başka bir yere oy verecek değiliz yani.
Memleketimizin Şahin.
Önemli olan bizim memleketimizin adamı gelsin bize hizmetini en bir şekilde o yapar.
Hep hizmet yaptı. Bu memlekete hizmet yaptı.
Yani ya yapıyor da yani yaptı da yani İstanbul Büyük.
Mahmut Özer'i nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yapıyor da.
Milli Eğitim Bakanı'ydı.
Mahmut Özer şimdi şöyle bir şey. O buralı değil.
Tokatlı.
Tokatlı, Ordu'dan çıkıyor. Yani ben mantığım şöyle almıyor yani.
Kazanacak.
Tamam birinci sırada olduğu için kazanır ama tabii halk buna tepki verir yani. İster istemez verir. Ben dahi veririm.
Tepki verir.
Niye veririm? Ordu'nun kendi adamı yok mu? Yerlisi yok mu da gidip tane adam Niksar'dan, Tokat'tan adam geliyor burada milletvekili oluyor.
Yani 87 kişi milletvekili aday adaylığını açıklamışken Mahmut Özer'in çıkması, listede olmayıp da çıkması.
Tuhaf bir şey. Tuhaf bir şey. Normal bir şey değil yani. Anormal bir şey bence. Yani kime sorarsan hepsi anormal bir şey. Niye ordunun kendi evladı yapsın? Hizmetini kendi yapsın. Yani
Naci Şanlıtürk hakkında ne düşünüyorsunuz? MHP'de birinci sırada.
ben o... Neden?
MHP'de birinci sırada orada.
Bilmiyorum şimdi onun nasıl bir çevre bakımı aldığı, destekleyen olur, köylüsü, halkı, şunu bunu nasıl destekler onu bilemiyorum. Her şeyi desteklemesine bağlı yani. Bu halktan kişilerin olan bir şey, boyların olan bir şey.
Seyit Torun'u tanıyor musunuz? CHP'de birinci sırada.
Tanıyorum.
Onu nasıl bilirsiniz?
Seyit Torun benim bildiğim daha önceden belediye başkanıydı.
Ordu'ya bir faydası olur mu?
İyi bir kişi, iyi bir kişi.
Olur. Temiz bir insan, dürüst bir insan.
Temiz bir insan.
Yani on numara insan yani.
Gerçekten iyi insan.
İlerisi gerisi angili dingili olmayan bir insan yani.
İdris Bey olmayaydı ona oy verirdik, yalan yok.
Yalanıyor. Yani.
Sevilen bir delikanlı ama İdris Bey bizim
Ya ona da verilir, ona da verilir. Sıkıntı değil yani.
Mahmut Özer'i nasıl biliyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
Milli Eğitim Bakanı AK Parti'den birinci sırada aday.
Hiç tanımıyorum onu.
Tokatlı zaten kendisi, Ordulu değil.
Tokatlı hiç tanımıyorum. Tokat şey, orada da insan kalmamış ki. Orada insan kalmamış. Tokat'tan buraya insan gelmiş milletvekili olmaya.
İdris Naim Şahin İYİ Parti'ye geçti. Onunla alakalı bir İYİ Parti'de birinci sırada aday.
İYİ Parti birinci sırada. Daha önce AKP'deydi.
Hı hı. AKP'nin kurucusuydu hatta.
Bu zamana kadar o İdris Şahin'den bir çivi çakmamış buradan bize ordulu olarak.
Allah hepsinin yardımcısı olsun. Daha önce de buradaydı. Bu ordu için hiçbir şey yapmadı ki. Hiçbir millet gönderdiğimiz milletvekillerinin hiçbirisi bir şey yapmadı. Hani şimdi biz hep Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı diyoruz da istemeyi bilmeyince hiç kimse bir şey veremez.
Bizim oylarımız boşuna mı gidiyor?
Hep boşa gidiyor. Hep gönderiyoruz. İyi bir insan diyoruz. Gönderiyoruz ama boşa. Boşa. Oraya vardığı zaman memleketini unutuyor.
Bak biz Akkuşluyuz.
Bu zamana kadar herkes her şeyi yap.
Bak biz Akkuşluyuz. Akkuşlu, bu da Akkuşlu, ben de biz Akkuşlu olduk. İdris Naim de Şahin de baştaydı, iktidardaydı. Biz dere suyu içiyor hala, dere suyu. Ne arıtmamız var. Bak ne arıtmamız var, ne barajımız var.
Gerçekten yok.
Dereye akan pislik suyu, biz hala bu pislik suyu içiyoruz.
Biz Akkuşluların İdris Naim Şahin'i sevdiğini sanıyorduk.
Hayır, zamanında sevdik verdik.
Çok sevdik.
Başa gittik, iktidara gittik ama bir hizmet göremedik.
Çok sevdik ama daha bundan sonra sanmıyorum yani, pek de sanmıyorum.
Peki oradaki belediye başkanı İsa Demirci ilgilenmiyor mu bu konuyla?
Yok.
Balık baştan kopar. Bak balık baştan kopar.
İsa Demirci ilgilenmiyor. Büyükşehir Belediyesi oldu ya.
Büyükşehir Belediyesi köyleriniz tüm gidin Büyükşehir Belediyesi'ne müracaatınızı yapın.
Hep buralar ona bağlandı. Şimdi hepsi
Biz onu boşuna mı vekil, hani o bizim vekilimiz gibi bir şey yani, belediye başkanı olsun, üyeleri olsun, ilçe başkanları olsun, onlar vekil olarak görüyor.
Tamam. Belediye başkanımız saygı duyarım.
şu anda köye suyu getirdiler.
Belediye başkanı halkına ırmağın suyunu bağlayıp da bulanık çorak suyu içirir mi halkına?
Irmağın suyunu bağladılar. Gerçekten şey yok hiç. Arıtma marıtma hiçbir şey yok.
İşte öyle diyorum yani, bir sorun olduğunda, milletin bir sorunu olduğunda ona gidecek ki o da büyükşehire iletecek.
Biz CİMES'e bile yazı yazdık gönderdik.
Hepsi biliyor. Hepsi biliyor. O da bizim köyümüzün çocuğu. İsa Demirci bizim köyümüzün çocuğu.
Demirci de bizim köyümüzün çocuğu.
Ama yok. İçtiğimiz su çamur. Gerçekten çamur.
Yani bu suyu görsen elini yıkamazsın. O kadar net söylüyorum yani.
Peki efendim, milletvekili adaylarının Ordu'nun 19 ilçesine bir faydası olur mu? Hangisinin faydası olur?
Bu zamana kadar biz hiçbirisinden bir fayda görmedik ki şimdiden sonra görebilelim. Ha seçim dönemlerinde geldi canım cicim, seçim bitti, her şey bitti. Daha bizim köyün yolunu bile görmezler. Bizim bu Akkuş yolu asfalt gözüküyor.
Senelerdir. Daha çocuktum.
Seneler, yıllar öncesine.
Yemin olsun çocuktum. Babamın peşine düştüm.
Yıllar öncesine.
Fındığa geldim.
Ya iki araba yan yana geçemiyor insan.
Fındığa giderken bu Akkuş'un yolu halen daha yapılacak.
Tahta kuyusu gibi.
O günden bugüne. Ben 58 yaşındayım. O günden bugüne da halen daha yapılacak.
Ama yol yapılmış gözüküyor.
Şimdi yine de şeye getirdiler. Göze getirdiler, yapılacak.
Gündemde, yine gündemde hala yapılacak.
Yapılacak şurada <laughs> bir ay içinde yapılacak. Bir ay sonra o da biter. Her şey biter.
Hala yapılacak yani.
Seçime hizmet bunların hepsi. Her şey seçime hizmet.
Seçim yatırımı mı?
Tabii canım, başka bir şey değil ya. Başka bir şey değil. Bu zamana kadar yapılsaydı 50 kere yapılırdı. Yok.
Peki efendim, vatandaşın kapısına bu adaylar geldiğinde neden milletvekili adaylarına bunu söylemiyorlar?
Söylüyoruz. En kısa zamanda yapılacak. Bak geldiğinde en kısa zamanda yapılacak diyorlar. Ama seçim geçtikten sonra biz unutuluyoruz.
Yani demek istediğimiz böyle.
Allah her
Seçim vaatlerini okudunuz mu? Seçim beyannamelerini?
Yok, hiç de okumadım. Hiç de okumadık. Okusak ne olur, okumasak ne olur.
Ya şimdi sen bana bir yazı versen, ben bu yazıyı okusam
Bunları yapmıyorlar zaten.
Yapmıyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar.
benim beynime ne girer bunda?
Vaatler çok, yapılış yok.
Okurum atarım diyor öte. Bu aynı.